Merhaba, abdominal obezite nedir? Abdominal obezite, vücut yağının büyük kısmının karın bölgesinde birikmesi anlamına gelir. Halk arasında göbek bölgesi yağlanması ya da daha komik şekliyle Türk kası olarak da bilinir. Ancak sadece estetik bir sorun değil, ciddi sağlık riskleri barındıran bir durumdur. Karın içi organların çevresinde toplanan yağ, metabolik olarak çok aktiftir ve vücutta iltihabi süreçleri tetikleyebilir. Bu durum, kalp hastalıkları, tip iki diyabet, yüksek tansiyon ve inme gibi hayatı tehdit eden hastalıkların riskini arttırır. Abdominal obeziteyi ölçmek için en basit yöntemlerden biri bel çevrenizi ölçmektir. Kadınlarda bel çevresinin seksen sekiz santimetre, erkeklerde ise yüz iki santimetrenin üzerinde olması abdominal obezite riskini işaret eder. Hemen mezurayı kaptınız. Bu tip obezite özellikle metabolik sendromun gelişmesinde önemli bir rol oynar. O yüzden sadece kilo vermek için değil, karın bölgesindeki yağ oranını azaltmak için de çaba göstermelisiniz. Düzenli egzersiz, sağlıklı bir beslenme planı ve stres yönetimi abdominal obezite ile mücadelede en etkili yöntemlerdir. Siz de bu konuyla ilgili yorumlarınızı eklemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.